Tek kaptan, tek tek kaptan. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hafta sonları aktif hale gelen kütüphane modunda bilekilimizi açtık.
Team match, let's go.
Her şey yolunda merkez diyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım bizleri neler neler bekliyor. Burada biri var.
The blue team has scored for the first time!
Kimseye vermem, kimseye vermem, kimseye vermem, kimseye vermem. O killer benim, o killer benim. Burada tavayı tek ben bir de ben atarım.
Nice shot! Clear!
Marked a location.
Burada tava sadece benimdir. Benden başkası da atamaz. Tamam mı? Bak, ayıp oluyor gençler. Tamam, buraya gelmiş kaptan. İtaat edeceksiniz. Bu bir.
Reloading! Kill!
Sen hayırdır aslan? Öyle arkadan gelmek yok.
Expired!
Ama bak oradan, orada pusuyor. Başka yaptığı hiçbir şey yok ya. Ayıptır ya. Ayıptır be. Bra bra bra. Ayıp değil mi kardeş?
Enemy down! Expired!
Çok güzel combo devam edecektim ya. Sen beni neden aldın kardeşim?
Abi şu ortadaki çok pusuyor ya.
Dead!
Tamamdır, o da tamam, o da tamam, o da tamam, o da tamam. O da tamam, o da tamam. Çok güzel, çok güzel. Devam, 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 devam. O da tamam, o da tamam, o da tamam.
Target down!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
No mercy!
O da tamam, o da tamam. Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Cover me!
Ulan iki numara. Beni niye beni niye korumuyorsun sen ya? Ya kardeş yapma böyle, gözünü sevem. Ben sana kurban. Evet. Bak bu taktiği hiçbir yerde bulamazsın. Bu taktiğin adı Arizona kertenkelesi taktiği. Ya şimdi onlar orada.
Dead!
Gelir misin? Bir de yemezsen iki de yersin.
Nice shot!
Hayırdır sen ya? İki tane A V M mi atılır öyle ya? Ne? altmış bir mi? Ya bak. Trabzon. Ay uşağım. Seviyorum. altmış bir hasar vurmak nedir ya?
Target down!
Oo, havada.
Onu da aldılar mı? Almamışlar ama böyle olmaz, ama böyle olmaz. Bu haksızlık. Kaptan geldi. Kaptan havada elli iki vurmuş. elli iki nerenin plakası la? Hatırlayamadım şu an. Adamlar tamamen.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ya bak öyle havalarda uçarsan kuş gibi aşağı indiririm yeter. Kanadını kırarım ha. Kekliğimi kırdılar. Nay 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 nay. Botlara bak ya. Botlara bak ya. Botlara bak ya.
Enemy down!
Bak beleş.
No mercy!
Beleşkil. Kaptan nesin sen kaptan? Atlasana bir aşağı lütfen. Lütfen, lütfen. A V M C çekil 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 çekil. yedi bir. Aa.
Emre abi erken geldi, erken geldi.
Ya bak. altmış üç nedir ya? altmış üç nedir? Kekliğimi kırdılar. Nay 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 nay. Bak altmış üç nedir? İnsafsız altmış üç nedir? O tava benimdir, benim olacak. Başka kimseye vurdurmam onu.
Half of the match is over, and the blue team is in the
Uy, güzel.
Ne?
lead.
Takıldım kaldım. Ya bak. Bak mıdır nedir böyle bir şey yok ya. Harbi.
Cover me! Reloading!
Havada vursaydım onu zaten var ya.
Cover me!
Adam boş yere sıkıyor harbi harbi ya.
Reloading!
E, arbalette benden kötüsü yok herhalde. Evet. Arbalette benden kötüsü yok herhalde zaten.
Ya onu kim çalıyor ya? Sabahtan beri burada.
Harbi diyorum. Arbalette benden kötüsü yoktur diye düşünüyorum. Ya da bugün ben arbalette
Cover me!
şunu vursam tamamdı zaten.
Clear! Reloading!
Katam kafaya. Şunu da ye, şunu da ye. Öleceksin, öleceksin.
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Öl artık. Öl. Kekliğimi kırdılar. Nay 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 nay.
Öl be öl. Oo. Kardeş sen bizi ne konuşturdun peşinde ya. Avrupa maratonuna çıktık sanırsın. Harbi diyorum ya. Bu nasıl bir çiledir? Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim destekleriniz için. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma yorum ve like atmayı unutmazsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Nimo T V'den de gelip yayınlarımıza bizleri destekleyebilirsiniz ve benimle oyun oynama şansını elde edebilirsiniz. Elde edebilirsiniz. Söylemedim. Elde edebilirsiniz. Burayı burayı sen ayarlarsın. Diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.